Evlerde pilli radyo, anotlu katotlu. O da varsa beyde süsleye camlarda. Amerikan bezinden perde camlarda. İşte kırk yıl evvelki benim Kütahya'm. Asma katlı, kerpiç duvarlı ahşap evle. Kırık camlı, kafes örmeli toprak evle. Gelen çamuruyla sıvanmış toprak damla. Civitli kireçle sıvanmış beyaz evle. İşte benim kırk yıl önceki Kütahya'm. Bak diyor ki, vallahi camla, pencerele, civitli, kireçli sıvanmış beyaz evle diyor. Az önce e, Nescafe yapayım diye çıktıydım. Vallahi değerli patron Halil Bey de bizim dışarıya, salona çok fevkalade güzel yenilikler yapıyor. Halil Bey kolay gelsin. Allah niyesin sağ salim bitirmek nasip etsin ya ya valla güzel oluyor. Baktım, şavkı yaktım <laughs> baktım neler oluyor neler geliyor diyor. Vay, vallahi helal olsun. Evet abi olacak tabii, bunlar da nedir? Ee, bir güzellik. Tabii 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 evet. Ne diyoruz abi? Hadi bir Kütahya'nın pınarları, bu güzel Kütahya şiirinin üstüne, Kütahya'nın pınarlarına, başta değerli hocam, rahmetle kendisini yad ediyorum. Bekir Konçu olmak üzere tüm Kütahya'yı seven Kütahyalı dostlara, Kütahya'ya aşık olan dostlara armağan ederek gönderiyorum ve bu arada e, Adnan Kokoreç kardeşime de haydi bakalım. Dur bakalım Adnan kardeşim bir şeyler yazmış, bir okuyayım. Torunlu adam, bir şey anlayamadım Ahmet abi. Gerçi bizim reklam geçti mi bizim reklam diyor. Oo çok oldu geçeli abi. Sen niye beni dinlemedin ya? Neyse buradan değerli patron Adnan Kokoreç'in patronu değerli Adnan kardeşimize selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz abi. Vallahi bak böyle bir kokoreç yapıyor deme gitsin. Vallahi bak. Alın abi alın. Sakatatçılarda, kasaplarda hepsinde var. Alın yiyin bak. Memnun kalmazsanız paralarınızı bana getirin. Ben öderim. <laughs> Ee, hakikaten fevkalade güzel. Adnan kardeşim emek çekiyor.